Selamünaleyküm gençler. <clears throat> Bugün gene Amnesia The Bunker oynayacağız. Şu mouse'un kablosunu çıkarayım. Kablosuz bir yapayım 2 dakika. Tamam. Oyun ikinci bir sonu varmış. Yaratığı indirebiliyormuşuz. O gelecek önceki bölüm, pardon önceki bölüm aynen. Bir oyuncak bebek buluyorum. Ben ona eşek gibi atladım amına koyayım. O oyuncak bebeği alacağız. Oyunun sonundaki fight'ta bayağı işimize yarayacak. Bir tane de el bombası bulmam lazım Arsenal'dan. Bulabilirsek tabii o da. Bulursak işimiz güzel. Oyunu hala multiplayer oynayacak bir kişi bulamadım. Oyunu burada bir şey öğrenmiş olduk fight'ta. Bunlar bir sikime yaramıyormuş. İki tane jump pad'i bize fazlasıyla yeterli. Şu bir tane kodumuz vardı. Onu bir kullanacağız bir de. Hangi orospu çocuğuydu onun adı? Lambert 4249. Ha, notumuz da varmış.
12th July 1916. Up again. In the chapel. Trying to pray, but my
Dur ben size okuyayım. Tekrar başladı. Şapelde dua etmeye çalışıyorum ama zihnim krater, tavşan ve su düşünceleri çok canlı. Onun tadı yine de kendimi hiç yorgun hissetmiyorum. Oğlum ben noktalı işaretlerini bak gene görmüyorum. Kör gözümü sikeyim. Duracağım yerleri unuttum. Heh. Hissetmiyorum. Bunun yerine bu kaşıntıyı hissediyorum. Yapmam gereken şeyler olduğu duygusu. Amaç, insanların küçük savaşlarından daha yüksek kanlı bir amaç. 13 Temmuz 1916. Sabah.
Herkes duvarlarda tırmalama sesleri duyduğundan bahsediyor. Tremblay kışlada yakınlanan ulumalar duyduğunu bile iddia etti. Kendimi çok garip hissediyorum. Yazacak kelime bulmakta güçlük çekiyorum. Ellerim çok tuhaf, sanki bana ait değiller gibi. Bunu yazmakta tereddüt ediyorum ama kafamda bir düşünce yankılanıp duruyor. Harekete geçmemem gereken bir düşünce, kanlı bir düşünce, çok baştan çıkarıcı, beni çağırıyor, beni çağırıyor, beni çağırıyor. 15 Temmuz 1916. Bu sabah kışlada çılgınca bir şey oldu. Reynard öldü, cinayet diyorlar ama cesedi göstermiyorlar. Zihnimde bir rüya yükselir. Üzerimde sayısız kem göz. Henry'yi kontrol etmeliyim. Keşke uyanık olsaydı. Bir arkadaş işe yarabilir. Dualarım cevapsız kalıyor. 18 Temmuz 1916. Ellerim kanlı. Ellerim kanlı. Ellerim kanlı. Onlar acıdan daha fazla çekmesini istiyorum. Şimdi Tremblay'i duyabilirim. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Ondan istediğimi alabilirim. Şimdi bu neden olmuş olabilir? Oyunun başında hatırlarsanız cephe yerinde değil de bir Lambert'ı kurtarmaya gittiğimizde bir göçükteydi. Bir flare miller yakmıştı hatta, işaret fişeği. Orada hatta gidip onu su falan veriyorduk. İple çıkarıyorduk. He, ona verdiğimiz işte maden suyu önceki bölümde hatırlarsanız yerde böyle garip bir su vardı böyle. Hani Half-Life'de vardır ya kutsal su dediğimiz can veren bir su. Ya o suyun aynısını yerden şişemizi doldurup onu içiriyoruz ama bu su kutsal su değil. Bu su adamın amına koyan bir su. Adamın anasını sikiyor böyle, yaratığa dönüştürüyor. Bu belli olmuş oldu. Ben o ayrıntıyı gözden kaçırırım, o ayrıntı açığa çıktı. Oyunu burada bir kaydedeceğim gene. Ondan sonra <laughs> ikili bu mu var? Şunu bir dolduralım biz acaba. Hop, iki mermi. Üçte ne vardı oğlum bizim? Üçte gaz bombası vardı. Üçte bu olsun. Aynen üçte olsun. Lighter falan her bok kalsın.
Bir dursana. Gaz alacağım. Hatta iki gazı da alayım amına. Ben bir daha uğraşamam. Oyunu bir daha sevelim ben bir. Oğlum. Oğlum bu oyun hala geriyor lan beni.
Zuhal bombasını unutalım.
Oğlum ikinci sonu yaparken ben niye bu kadar gerildim ya? <laughs> Oğlum oyunu bitirdik, korkma izledik daha. Altımı sıçıyorum şu an. Lan tavşan. Ben nereye attım bu tavşanı? Oğlum tavşanı ben böyle attıydım. Oğlum tavşan nerede? Oyuncak ayı var bu. Allah Allah. Ben mi körüm lan? Oğlum tavşana baga soktuysam var ya çok. Neyse ben bunu bulduğum yerde videoyu keseceğim. Büyük ihtimal hiç uğraşmıyorum.
Bu.
Oh. Amına koymaya geliyorum şimdi lan.
Orospu çocuğu oğlu. Önce C tutlar. Bahtımı sikeyim. Lan gel buraya. Zombie load kontrol. Ananı sikeceğim oğlum seni. Ananı. Siktir git. Amına koyduğumun evladı seni. Siktir git köyüne.
İyi, köyüne yolladık en azından. Amına koydum bunu evladını. Ben bir kere gösteririm, daha göstermem. Beni şeye göndersene. Ha lan bir kere izledik lan, vallahi izledim ya. Kur'an'ıma izledim ya. Bir defa çektim. Tamam, ben direkt statiklerimi görmek istiyorum. Bölüm sayısı 3 olmuş. Hiçbir şey yok ama değişen bir şey yok. Neyse, bu da böyleydi. Lambert'ın oyuncağı çocuğuna vereceği oyuncağı mıydı? Aynen, çocuğuna vereceği oyuncağını kaybediyor. Onu notlarda okuduyduk zaten. Gittik işte onu atınca köprüye, o tahta köprü olacak ama o beton köprüde bir iş pislik olmaz. Oyunda zaten o başta taşın düşme asıl ve nedeni de o işte. Bize bilgi veriyor ufak çaplı da. İşte dediğim gibi bizim gibi eşek olanlar anlamıyor. Bu kadar. Çekeyim dedim. Oyunu bitirdik. Gene gerildik. Gene altımızı sıçtık. Karanlıktayken daha uzun dışarıda kalıyor. Bir de oyunun belli başlı yerlerinde girip çıktığınızda oyun otomatik olarak yaratığı çıkıyor. Hiç ses yapmamış bile dahi olsanız. Bir sadece o Roma tünellerine girmiyor sanırsam. Orada rahat oluyoruz. Geri kalan yerlerde götümüzü, başımızı dikkat etmemiz lazım. Her an yani arkadan yiyebiliriz. Neyse hadi. Ben daha fazla lafı uzatmadan çıkıyorum. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. İyi günler dilerim bir de. Ay.